Borsamız on bin dokuz yüzün sınırında kapattı. Buradan alım yapılabilir mi onu konuşacağız. Bu yıl için endeks hedef fiyatımı açıklayacağım. Çok özel bir sistemimiz var. Eskiler bilir. Onun üzerinden hedef fiyatımı söyleyeceğim. Ama önce A B D borsasına değinmek istiyorum. Çünkü halen yapay zeka devriminin farkında olmayan ya da farkında olup o tarafa yatırımlar yapmayan kişiler var. Ben son iki yıldır ara ara zengin olacağız, zengin olacağız, zengin oluyoruz. Birçok video paylaşıyorum ama her gün yeni kitlelere ulaşıyoruz. Onlar da bilmeli. Yapay zeka devrimi içinde zengin olacağız. Bunu ben iki yıldır söylüyorum ama iki yıldır bunu söylememin altını da dolduruyorum. Abonelikle tavsiye ettiğim şirketlerin birçoğu yüzde binlere yaklaştı, yüzde üç yüzler, iki yüzler ve her günde yükselmeye devam ediyoruz. Ve bugün yeni üç şirket daha da paylaştım. Arkadaşlar, içinde bulunduğumuz devrim insanlığın bence bir kere daha yaşayamayacağı, bugüne kadarki en büyük devrim ama bir daha da bu kadar keskin bir çizgiden geçmeyeceği bir dönem. Bunun farkına varmamız lazım ve bu kadar keskin bir geçişte ne kadar çok bebek şirketin çok büyük şirket olacağını hayal edebilip oraya yatırımlarınızı ayırmanız gerekiyor. Umuyorum bir an önce bunun farkında da varırsınız çünkü bir daha gelmeyecek böyle büyük bir fırsat. Tabii ki tek bir koşulla davranışsal finansı çözebilmişseniz. Çünkü tahmin ediyorum bu A B D borsası ve yapay zeka şirketlerine yatırım yapan kişilerin yüzde doksan altı gibi bir oranı bundan beş yıl sonra ya ben zamanında şu şirketi almıştım, bıraksaydım milyon dolardı şimdi ya diyecek. Bunu deme sebebi davranışsal finansa hakim olmaması olacak. Bunu da günlük videolarımı izleyen herkes az çok ne demek olduğunu biliyor. Zamana da değiniriz, zaman gitmesin. Türk borsasına geçelim. Türk borsasında on bin dokuz yüz birde kapattı. Bir gün daha üstünde kapadığını görmek lazım. Ama yine de ben kapadığını, bu üstünde tutunduğunu düşünüyorum diyenler için alım şu şartla yapılabilir. on bin sekiz yüzün altına geldiğinde geri satacaksın. Yani ufak bir risk aralığıyla alım yapmayı düşünebilirsiniz. Bir gün daha tutunursa da yine stop seviyemiz on bin sekiz yüz olacak. Neden on bin sekiz yüz olacak? Çünkü bugün gün içinde on bin dokuz yüzlerden böyle düşüyor gibi yaptı. Herkes de ikna oldu büyük ihtimal tahmin ediyorum. Tutunamadı, artık buradan düşüyor. Düşüyor gibi gösterip yukarı çıktığı yerin altı on bin sekiz yüz. Son manipülasyon seviyesi. Endeks hedefimi açıklamam gerekirse de bir indikatörüm var benim. Şöyle bir kabul yapıyorum. Bir yıl önce endeks enflasyon ve büyümeyle sıfıra sıfır noktasıysa o günün tarihinden bugüne enflasyon artı büyümeyi ekliyorum. Geçen sene mesela on bin ise enflasyon artı büyüme on bin yedi yüz hedef. iki yıl önce sıfıra sıfır ise enflasyon artı büyümeleri ekleyip bir hedef. üç yıl, dört yıl ve beş yıl. Bu beş rakamın ortalaması bir yer olması lazım diyorum. O beş hedef fiyattan biri on üç bin üç yüz yedi, en yükseği de on dokuz bin. Bu yıl için önümüzdeki yıl tekrar revize olacak. Ben her zaman bunun en altını hedef gösteriyorum. O yüzden bu yıl için hedef on üç bin, on üç bin üç yüz bölgesi oluyor. Gelir gelmez bilemeyiz ama güzel bir sistem. Herkese iyi akşamlar.